Sadece senin hayatında değil, bakın bir dinleyicimiz de izleyicimiz de hemen katıldı ve çok benzer bir hikaye anlattı. İnsanların bazen bir zorluktan kaçmak adına attıkları hızlı adımlar onları çok başka zorlukların içerisine sokabiliyor.
Burada önemli olan şey evlilik birbirine güvenden geçiyor. Burada bir güven kırılması olunca artık devamında haklı bir sebep doğmuş olabiliyor. Hani şartlar çünkü ne bilmiyoruz, elimizde ne delil, mahkeme nezdinde var bilmiyoruz ama bir güvensizlik oluşturdu mu bu zaten evlilik çünkü bir güvene dayalı bir kurumdur. Güven olmadığı zaman çöküyor otomatikman.
Tabii yani eşini işte sanırken Kilyos'ta çıkarsa, telefonla arayınca açmazsa gece kazamı geçirdi.
Tabii.
İlla yani aldatma da değil, insanın en yakınının aklına türlü türlü iş gelir. Yağmurcuğum sen de evi defalarca terk ettin. Bitirmek istediğin için mi? İnattan mı? O bana yaptı ben de ona yaparım mı? Sen aslında sevmeseydin hamile kalmazdın gencecik yaşta.
Zaten ben bunu isteyerek yapmadım. Ama tabii ki de
Ha. Ah bunu deme o duymasın, ah bunu deme o bebiş duymasın karnındaki.
çocukları çok sevdiğimi bildiği için sırf bu 4 ay ayrı, 3,5-4 ay ayrı kaldığımızda ve geldikten sonra neden yaptığını düşünüyorum onun fikrini. Sırf Yağmur gitmesin, bana bağlı kalsın. Ben ona her şeyi yaparım, her türlü her sıkıntıyı yaşatırım ama o benim dizimin dibinde otursun çünkü o benim ilkim oldu.
Bence yanlış bir şey.
Çünkü o benim ilkim oldu. Tamam olabilir, nikah, bir imza attık. Belki aynı yastığa baş koyduk ama bu çocuğu bunu düşünerek yapması beni çok üzüyor yani. Böyle düşünüyor.
Bence yanlış bir şey konuşuyor.
Yanlış konuşmuyorum. Sen bana sadece bir saniye.
Yanlış. Ben Yağmur'la evlendiğim zaman ben psikiyatriye de götürdüm. Yağmur'un psikolojisi çok bozuktu. Geçimsizlikten, aileden, ondan bundan evlendik. Evlendikten sonra psikolojisi bozulduğunu hani kendisi de söylüyordu zaten. Psikolojim bozuk. Hastaneye götürdüm. İlaç tedavisi uygulandı. İlaçları bir gün içti, bir gün içmedi.
Neden kullanayım?
Herkes olur.
Ama ilaçları içtiği zaman biraz daha toparlıyordu. Evlilik daha iyi yere varıyordu. Ama ilaçları bıraktığı zaman her şey tersine varıyordu. Her gün kavga, her gün gürültü, her gün tartışma, her gün inat.
Neymiş de ben psikiyatri ilaçlarını içince mutlu oluyormuşum, gülüyormuşum, ayağa kalkıyormuşum, dans ediyormuşum. Bu ne kadar iğrenç bir bana karşı söylenilen bir söz ya.
Kadın ne yapsın şimdi?
Bugünkü hikayeniz aslında bir psikiyatri ilacı kullanıp kullanmama meselesinin çok daha ötesinde başka bir şey var. Sevgili genç arkadaşlarım, bambaşka bir şeye bakmanız lazım. Yaşlarınız takvimde 22'yi gösteriyor. Ama büyümek takvim yapraklarının dönmesiyle olmuyor. Büyümenin bir tane yolu var arkadaşlar. O büyümenin bir tane yolu sorumluluk alabilmektir. Sorumluluk almadan insanlar büyüyemez. Benim bugün dinlediğim hikayede sizde gördüğüm eksik şu.
Sizin her ikinizin de kendine göre sorumluluk alması gereken yerlerde o sorumlulukları ne kadar taşıdığından ve ne kadar aldığından ben emin olamadım. Sorumluluk almadan yaşınız ne olursa olsun büyümüş olmazsınız. Sorumluluk almadan insanların beraber baş koyduğu bir yolda yürüyebilmesi ve mutlu olabilmesi de çok mümkün olmaz. Zannediyorum sizin hakikaten düşünmeniz gereken ve üzerinde durulması gereken konulardan biri olacak.